Anlatamam size ne kadar güzel olduğunu. Herkes anlarım da sen bunu nasıl dersin ya? Çok çok sevdim. E, ama en en çok sevdim. İnanılmaz e, basit geldi. Kurgusal anlamda basit geldi. Yaranamadım yavrum, yaranamadım. Niye yaptımsa sana? Ne istiyorsun kitaplarımdan be? Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz beni ilk kez izleyenler için. Ben Saime. Bugün sizlerle birlikte e, Temmuz muydu be? Temmuz ayında okuduğum ve Ağustos ayında okumayı planladığım kitaplar videosunu paylaşmaya geldim. Umarım severek izlediğiniz bir video olur. Şimdiden şöyle bir ön dileklerimde bulunmuş olayım. Temmuz ayı benim için okuma performansı olarak çok iyi geçtiğini düşündüğüm bir ay değildi. Herkes gibi sıcaklardan, işte tatilden, ıvır zıvırdan ve daha birçok bahaneden dolayı daha az kitap okudum. Aslında daha çok boş zamana sahip oldum. Ancak okuma performansı olarak gerçekten çok düşük bir performansla daha az sayıda kitap okuduğum bir ay oldu. Şöyle bir baktım da aslında yine böyle ayın son günlerine doğru toparladım. Yine de şöyle bir sekiz kitap mı okumuşuz? iki, dört, altı, şöyle göstereyim. sekiz kitaptan bahsedeceğiz.
Çok iyi okumuşsun bence yine.
Yani e, çok boştum açıkçası, daha fazla kitap okuyabilirdim ama sürekli dizi izledim. Bu ay çok fazla dizi izledim. Birçok diziye başladım, bitirdim. Yani böyle başladığım diziler de yedi sezonluk, altı sezonluk, en düşüğü iki sezonluk dizilerdi. Hep böyle başlayıp başlayıp yedi yirmi dört kitap, şey dizi izledim. Çok böyle canım kitap okuma havasında değildi. Böyle ayın sonuna doğru birazcık okuma performansının arttığını söyleyebilirim ki böyle ha, şu anda okuma şevkim çok yüksek. Bence bu aya çok iyi başlayacağımı düşünüyorum o konuda. Yine de e, güzel kitaplar okudum bu ay. Yani bayağı e, güzel kitaplar okudum. Hatta bir yazarla tanıştım bu ay. Benim e, için müthiş bir tanışma oldu. E, bu yazar tabii ki de Latife Tekin'de. Şöyle hemen kısaca baş, e, başlamış olayım kitaplarıma. Latife Tekin'den başlamak istiyorum. Sevgili Arsız Ölüm. E, ben aynı zamanda Nezaket Erden'in oyununa gitmek için de bu kitabı okudum aslında. Biletimiz vardı, işte oyuna gidecektik. Oyundan önce de kitabı okumayı çok istiyordum. E, Nezaket'in canlandığı The Dirmit karakterinin hani kitapta da okumak istiyordum ve oyundan önce okudum. E, aslında oyundan önce bitirmedim kitabı. Sonlarındaydım. Son böyle kırk elli sayfam kalmıştı. Oyuna kitabı bitirmeden gittim ve e, oyunu izledim. Aşık oldum. Yani müthiş bir oyundu. Çok güzel bir oyundu. Anlatamam size ne kadar güzel olduğunu. Mutlaka ama mutlaka e, fırsatını bulursanız, denk gelirseniz kaçırmayın, gidin. Yani fırsat yaratın, gidin mutlaka. Benim bayıldığım bir oyun oldu. Nezaket'in müthiş bir performansını izledik. Dirmit karakteri. Aslında ben hani çok oyunla ilgili bilgim yoktu. Kitapla ilgili de bilgim yoktu. Böyle birazcık kendi deneyimlerimle karşılaştım. Böyle bir ön bilgisiz gittim. Kitaba da öyle başladım. E, kitap bence Kitabı okuyacağımı söyledikten sonra çok fazla şey geldi. Yorum geldi. E, işte kitapla ilgili. E, hani genel algı bence kitap çok fazla bizim jenerasyonla ilgili. Yani benim en azından takipçim veya iletişimde olduğum insanlardan gördüğüm kadarıyla bence çok sevilmiyor. Genel yorumlar hep çok olumsuz. Ee, çok büyük çünkü herkes beklentiyle başlıyor ve herkes hayal kırıklığına uğramış. Yani ben kitapla ilgili beğenecek misin? Çok büyük hayal kırıklığı. Bence kesinlikle abartıldığı kadar değil. Yorumları çok fazla geldi. Böyle olunca benim birazcık böyle şey oldu. Gözüm korktu. Çünkü Latife Tekin'i şöyle söylemeliyim ki bence kesinlikle sevmem gereken bir yazar olduğunu düşünüyorum. Yani o yüzden de sevmeme ihtimalim olacağını düşünmedim. Zaten ben kitaba beş sıfır önde başlamıştım. Çünkü Latife Tekin'i sevmek zorundayım. Yani bence müthiş bir kadın. Ve Türk Edebiyatı'na çok fazla eser vermiş ve hala yaşıyorken kıymetini bilmemiz gerektiğini düşündüğüm yazarlardan biri. Benim için tanışma kitabı oldu Sevgiler Arsız Ölüm. Belki de hani en ünlü eseriyle tanışmak da e, bir sonraki kitaplarıyla ilgili nasıl bir süreç yaşayacağım bilmiyorum ama şu an için şunu söyleyebilirim ki bence müthiş bir iş başarmış. E, çok şairane bir dili var. Ben insanların neden sevmediğini çok iyi anlıyorum. Çünkü çok bizim e, okur kitlemizin sevmeyeceği bir dilde yazılıyor. Biraz büyülü gerçekçilik var, birazcık şive var, birazcık daha böyle halk dili var. Halk dilinin içinde e, gerçeküstü olaylar var. Bizim e, toplum e, okur kitlemiz genellikle böyle şeyleri çok sevmez. O nedenle de ben genel hani böyle kitlenin niye sevmediğini çok iyi bir, e, anlayabiliyorum. Ama bu dilde mesela ben o yüzden e, bir yazarı da çok severdim. Eskiden Hasan Ali Toptaş'ı. Onun da dili birazcık böyle bence. Biraz daha böyle olan, e, olan dışı olayları kurguya yedirilmesi, halkın işte birazcık daha halk kesiminin, köylünün ön planda olduğu karakterler ve orada büyülü gerçekçilikle karıştırdığı atmosferleri çok seviyordum. E, yine ben Latife Tekin'de onu çok hissettim. E, öyle bir dilde genellikle böyle bazen sevemeyebiliyoruz. Benim de bazen sevmediğim e, yazarlar olabiliyor. Bu dili bence hani gerektiği gibi kullanmadığını düşündüm ama Latife Tekin ben çok dozunda, çok yerinde, o kadar kargaşa yaratmadan bunu anlatabilmiş. Ben o açıdan çok çok sevdim. Müthiş bir aile. Bence hani bunu normal şu anda e, bu kadar e, önemli olmasının nedenlerinden biri de bu mucizevi dili olduğunu düşünüyorum. Eğer bunu normal, basit bir dille ve e, hani sadece kurgu olarak anlatsaydı bu kadar e, ön planda olmazdı. Belki de Latife Tekin olmazdı. Çünkü çok güzel bir konu var. Çok güzel bir aile var. E, ve çok bizden bir aile var aynı zamanda. Çok ana karakterler bizim işte seksenlerde, doksanlarda, yetmişlerde her aile, yani her köyden, yani bizim aile, benim zaten kafamda bizim aile de çok canlandı. İşte anneannemler, teyzemler, hep bizim ailenin o, ne denir ki bunu sat safa demek istemiyorum ama işte Kız başımıza bir şey mi kesileceksin, şu mu olacak, bu mu olacak, o yöresel şiveler, o halk dili ve ben Denizliyim bilmeyenler için bizde o şive daha çok var. Hani birazcık bir arka nesle bir arka nesle gittiğinizde oralardaki o halk dili falan böyle çok çok ben içinde yaşayarak okudum. Bir de çok e, köyde de hani biz çok fazla bulunduğumuz için çok o aile yapısı da bize hani yakındı. Ben o açıdan aşırı aşırı sevdim. Çok yakın buldum. Dilini çok sevdim. Dirmit'i çok sevdim. Aslında ben Dirmit'in ziyade şeyi de çok e, anne karakteri. Annesinin adı neydi ya? Dur bir dakika. Nasıl unuturum? Bir dakika. Bir dakika bekleyin. Ay annenin adı neydi? Dur bakacağım. Atiye. Mesela Atiye karakteri de bence çok nefis bir e, geleneksel anne tadında bir karakterdi. Hep çocuklarına ay öldüm ben, ay şunu oldum ben, kesin alacak benim canımı, kız e, yani eve geldi şöyle yaptı. Hep böyle bir şey vardır Türk ailesinde e, işte oğlan çocuğu mesela dışarıda çok gezdi diyelim, hemen bir ölümle tehdit etme var. Öleydim de ben sen geç kalmayaydım bilmem neler falan. O açıdan ben o dili nefis buldum. Çok sevdim. E, Latife Tekin'i açıkçası ben sevdim. Ne kadar olumsuz yorumlar da olsa bir de oyunu izledikten sonra zaten ya o oyunu izledikten sonra aşık olmama ihtimalim yoktu. Zaten Dirmit orada benim için ayrı bir böyle sekme açıldı ve orada ayrı sevap pointleri topladı gibi bir durum. Aşırı sevdim. E, oyunu da çok sevdim. Kitabı da çok sevdim. O nedenle mutlaka okunması gerektiğini düşündüm. E, önemli yazarlarımızdan, önemli edebiyatımızdan, bizim için milli servet olarak nitelendireceğim insanlardan biri. E, bu nedenle de zaten önümüzdeki ayki benim yaz okuma listemde Latife Tekin'den altı kitap var. iki, dört, yani burada bir tane fazla var, bir dakika, o son kitap. Ben kronolojik sıraya göre gidiyorum, yazılma tarihlerine göre. İlk zaten Sevgili Arsız Ölüm var. Sonra da Berci Kristin Çöp Masalları var. Bu sıraya göre gideceğim. Bu ayda böyle yine iki, dört, beş tane kitap çıkarttım artık ama ne kadarını okuyabilirsem gibi bir durum var. Ama bu ay bir üç kitabını falan okumak istiyorum ve külliyatını komple bu yıl bitirmek istiyorum. En azından kafamda kurduğum senaryo bu şekilde. Bir kitaptan bu kadar bahsedersek.
Çok aynen aynısını diyecektim.
Ay, sekiz kitabım var.
beş dakikadır konuşuyorsun bu kitapla ilgili.
Ama hem kitaptan hem oyundan hem Latife Tekin'den olunca konu mecbur bu kadar.
Yani ne kadar sevdiğini anlamış olduk abla, sağ ol.
Hı hı. Ama biz, ben her türlü dediğim gibi Latife Tekin'i sevmek zorundaydım ki çok da sevdim. Çok da başarılı buldum. Müthiş bir dili var, müthiş bir edebiyatı var. Severek tüm kitaplarını okuyacağım. Gelelim bir sonraki kitabımı, şundan bahsetmek istiyorum. Aslında şöyle Türk yazardan gitmişken bir de Baran Güzel'den bahsetmek istiyorum. Bu da korkudan da büyük bir şey. Çok severek e, okuduğum bir kitap oldu. Ben e, beklentimin çok çok üstündeydi. Bir kere çok güzel, çok... Şu, şunu hemen iki saniye sessiz alayım. Çok şahane bir kurgusu var. Çok yalın e, bir dili var. Çok güzel bir anlatım var. Akıcılık olarak, akıcı olarak konuşamadım. Akıcılık olarak çok başarılı bulduğum da bir kitap oldu. Yazı, yazı okumanız için nefis, şahane bir kitap. Birazcık böyle Konusundan bahsedeyim. Bir salgın var ama bu salgın arka kapakta yazıyor mu ya bu? Şimdi büyük bir ha spoiler vermem. Aynen yazıyormuş. Ee, şöyle bir salgın var. Bu salgın sadece kadınları etkiliyor ve dünyadan kadınlar komple e, intihar ederek ölüyor. Yani müthiş bir fikir bence. Çok e, nefis bir fikir. Düşünsenize işte yolda yürüyorsunuz, bütün kadınlar işte yavaş yavaş belli bir sürede e, kadınlar intihar etmeye başlıyor ve bütün kadınları panik sar- sarıyor bir yandan. Bir yandan işte çocuklarını bir yere emanet edenler, eşiyle şey olanlar. Çünkü günün birinde o da intihar edecek. Çünkü kimsenin beklemediği intiharlar oluyor. Bir gün, bir gün biri işte intihar ediyor. E, böyle balkondan sürekli kadınlar atılıyor ve o e, işte beyin falan <laughs> yayılıyor kaldırımlara. Ya da işte anneleri, küçük çocuklar falan, bütün kadınların dünyadan yok olduğu bir ütopya, e, distopya mı demek doğru olur, e, kurgulamış. Nefis bir e, kitaptı. Ben çok severek okudum. Dilini çok sevdim. E, birazcık daha böyle sokak dilinin aralarda kullanılması bence bu edebiyat için çok çok yerinde olmuş, çok dozunda olmuş. O açıdan da çok çok başarılı buldum. Çünkü ben bazen o argo kelimeleri e, kitaba yedirilmediğinde, sırıttığında hiç sevmiyorum. Ama bence burada tam dozunda ve yerinde ve ana karaktere de çok uygun kullanıldığını düşünüyorum. O açıdan çok sevdim. Nefis bir okuma oldu benim için. Yaz içinde e, okuyacak kitap arıyorsanız mutlaka şans vermenizi tavsiye ederim. Yine bizim jenerasyonumuzda, bizim yaşlarımızdan çok tatlı bir yazar. Teşekkür ederiz. Gelelim bir sonraki kitabım. Bir sonraki kitabımız zaten birkaç aydır herkesin gözü önünde.
Evet.
<laughs> Birkaç videomuzda da mutlaka yeri gelmiştir. Mona'nın Gözleri. Bu kitabı da çok fazla bahsettiğim için burada çok az kısaca bahsedeceğim. Havva'nın videosunda da çok fazla konuştum. Çünkü bir önceki videomuzda da çok severek okudum. Okumadıysanız mutlaka fırsat vermenizi tavsiye ederim. Yani elli, bir tane kızımız var, Mona'mız. Göz, görme, görmeyle ilgili bir problem yaşıyor, yaşıyor ve ailesi hani bunun kalıcı olma durumuyla ilgili bir süreç yaşıyorlar. Sonra dedesi de her hafta bir müzeye ve bir sanat eserine gezmeye götürüyor. Yani görsel bir hafıza yaratmak adına kız da. Onların üzerine elli iki haftada elli iki tane sanat eserinin görüldüğü, anlatıldığı ve böyle müthiş bir kurguyla e, bahsedildiği nefis bir kitaptı. Çok severek okudum. Hala okumadıysanız mutlaka şans vermenizi isterim. Gelelim bir sonraki kitabım. Tim Burton'dan İstiridye Çocuğun Hüzünlü Ölümü. Bu kitabı da çok görüyordum. Çocuk kitabı zaten.
Ne ara okudun sen bunu ya?
İçinde... Yani hiç mi beni Instagram'dan, storylerimden takip etmiyorsun be kadın? Hadi herkes anlarım da sen bunu nasıl dersin ya? Hiç mi story'imde görmedin?
Hiç denk gelmedim.
Sonra nasıl kardeş katili olursun? Bir de sen benim sosyal medya danışmanımsın. Hani beni en yakından sen takip etmen gerekmiyor mu?
Hiç görmedim ya.
<clears throat> Havaya aşağıda linçlerinizi bekliyorum. Demek ki benim storylere hiç bakmıyor. Demek ki bunu anlıyoruz biz burada. İstiridye Çocuğun Hüzünlü Ölümü'nde yine bir gecede okuyup bitirdiğim.
Belli yani neden görmedim o zaman.
Niye? Çok tatlıydı ya. Çok tatlı bir çocuk kitabı da değil bu arada. <laughs> Bence bir çocuk için çok vahşi şeyler var içinde. <laughs> Yani bu a, e, benim çok sevdiğim aynı zamanda makaseller kıvamında e, çok yaratıcı bence. Çok zekice fikirlerin olduğu kısa kısa öykü de denir mi buna bilmiyorum ama e, öykülerin içinde bulunduğu çok tatlı bir kitaptı. Yani bir günde okuyabileceğiniz, böyle kafanızı dağıtabileceğiniz, gülebileceğiniz, eğlenebileceğiniz, düşünebileceğiniz, zekanızı zorlayabileceğiniz bir kitap. O yüzden de e, bir şans vermenizi isterim. Gelelim bir sonraki kitaplarım. Bu kitaplarımla ilgili şöyle bir şey var. Şu dört kitap okudum. Birazcık benim için maraton gibi oldu.
Hmm.
Robert Steller'dan dört tane kitap okudum. Yazarın dilimize çevrilmiş dört tane eseri var. Dördünü de okuma fırsatım oldu. Çünkü bu yazarla ilgili hem kısa bir e, kısa bir video çekmek istiyorum kitaplarıyla ilgili. Hem yazarla ilgili, edebiyatıyla ilgili, işte ödülüyle ilgili, ıvırıyla ilgili, zıvırıyla ilgili <laughs> dedikten sonra aşağıya bir booktuber nasıl ıvır zıvır der adlı yorumlardan sonra yazarın dört tane kitabını okudum. Ben yazılış sırasına göre okumaya özen gösterdim ama Tütüncü Çırağı'nı en sona bıraktım. Yazarın ülkemizde işte bir kitabı Jaguar'dan, diğer üç kitabı da Timaş'tan çıkıyor. Timaş'tan çıkanlarla başladım ben. İlk olarak Bütün Bir Ömür'ü okudum. Sonra Toprak, sonra Son Senfoni'yi okudum. Sonra da en sonunda Tütüncü Çırağı'nı okudum. Şunu söyleyebilirim ki dediğim gibi yazarın bütün kitaplarıyla ilgili böyle karşılaştırma bir inceleme videosu çekmek istiyorum. Hem kanala alternatif video olsun diye. Hem de orada ayrıntılı bahsedeceğim için çok bir şey bahsetmek istemiyorum. Ama şunu söyleyebilirim ki yani yaz okumalarınıza ekleyebileceğiniz nefis bir dili var. İnanılmaz, ben hiç böyle bir dil beklemiyordum. Daha ağır, daha yorucu bir dil bekliyordum ama çok çok güzel bir dili var. Ben Bütün Bir Ömür'ü çok çok sevdim. Çok bayıldım. Ama en en çok sevdiğim kesinlikle Tütüncü Çırağı oldu. Ve şunu da söyleyebilirim. O videoda ayrıntılı konuşacağım. Yani şu üç kitabı yazanla, bu üç kitabı yazanla bu Tütüncü Çırağı'nı yazanın aynı yazar olduğunu düşünmüyorum.
Üç kitap. Ha.
Çünkü dil olarak çok farklılar. Edebiyat olarak. Yani bu kitap, bu üç kitabın bir tık üstü kesinlikle. Hani o cümlelerin yapısından tutun da hani paragrafların uzunluğu ve derinliği, karakterlerin derinliği, çevre algısı, her şeyle çok çok farklı. Bu nedenle de Bu nedenle de hani bunu da o videoda uzun uzun konuşmak isterim ama bu üç kitapla bu kitabı ben bir tutmuyorum. E, bu çok çok üst segment. Burada da e, şey e, açıkçası Toprak da çok güzel, çok yaratıcı bir metin. E, bir bütün bir ömür çok tatlı bir öykü. Öykü değil mi? Değil yani bu aslında romandır. Roman ama hani öykü kıvamındaydı. Birazcık açıkçası müthiş bir romandı. Müthiş bir ana karakter işliyor ve o ana karakterin e, ilgisizliği ve yalnız kalma isteği çok insanı derinden etkileniyor. Ama Son Senfoni mesela ben inanılmaz basit buldum. E, şuna iki dakika bakayım bir.
Yok ya, aradığı için öyle ötüyor abla.
Son Senfoni mesela bana inanılmaz e, basit geldi. Kurgusal anlamda basit geldi. Anlatım olarak da çok basit geldi. O açıdan böyle derin derin e, anlatacağım, konuşacağım. Yazarla ilgili konuşacağımız bir video çekmek istiyorum. Belki YouTube'a çekerim. Belki Instagram'a uzun video atmaya başladım. Oraya çekerim. Ama bu ay yazardan bu şekilde dört tane kitap okudum. Hangi sırayla okuyalım derseniz bence ilk olarak beklentiyi yükseltmemek adına ben olsam Son Senfoni okurum. Sonra Toprak okurum. Ee, böyle güzelleri sona bıraktım. Bütün bir ömür ben bayılarak, çok nefis bayılarak okudum. Çok sevdim. En sonunda Tütüncü Çırayla zirvede tam noktada bırakırım. Ee, ağzımın böyle ağzın son tatlıyı sonradan yersiniz ya, ağzınızda o tat kalır. Benim de zihnimde o tat kaldı. Tütüncü Çıra çok çok başarılı bir kitaptı. Bu şekilde dört tane de kitap bu ay e, bir yazarımdan okudum. Aynısını önümüzdeki ay e, başka bir yazara yapacağım. Onun da dilimize çevrilmiş tüm eserleri, beş kitabı var galiba. beş kitabını da okuyup yine ayrı bir videosunu çekmeyi planlıyorum. Latife Tekin değil. Öncelikle bunun da bilgisini.
O sanmıştım direkt.
Latife Tekin değil. <laughs> Şu şekilde sekiz kitabımızla bu ay e, gördüğünüz üzere okumalarımı tamamladım. Çok kendimi sıkmadan e, okuyabildiğim kadar, okuyabildiğim kadar okumaya çalıştım. Bu şekildeydi.
Bir su iç, bir soluklan, bir kendine gel.
Tamam. Tamam.
Bakalım Saime Hanım Ağustos sıcaklarında kendine neler seçmiş.
Ağustos ayı <laughs> konuşamadım. Ağustos ayına kendime çok nefis kitaplar seçtim. Zaten yaz okuma listemde böyle tik ata ata gidiyorum. Instagram'dan takip ediyorsanız görüyorsunuzdur. Oradaki kitapları seçtim. Üstüne e, bu ayda hani birkaç e, okuma listemde olmayan birkaç kitap okudum. Mesela e, Korkudan Büyük Bir Şey okuma listemde değildi. İstil Çocuğun Hüzünlü de okuma listemde değildi. Falan filan. Onları da aralara böyle ekliyorum kendi canım çektikçe. E, burada da şu <laughs> şu şekilde de bu ay aslında çok bir şey yapmadım. Sadece yaz okuma listemin eksiklerini listeme ekledim. Onun haricinde yeni bir kitap alırım, yeni bir şey olur. Mesela çok güzel iki tane kitap aldım. Bunları okumayı çok istiyorum. Böyle bir boşluk yakalarsam, kıstırabilirsem onları okumak istiyorum. Latife Tekin'den beş tane kitap çıkarttım. Çıkarttım ama dediğim gibi üçünü okuyabilirim, ikisini okuyabilirim, beşini de okuyabilirim. Onu bilmiyorum. Artık o birazcık e, okuma performansıma ve isteğime göre değişecek. Bu Burst, ben bunu bir türlü okuyamıyorum ya. Berci Kristen. Bu Bersi, Bersi bir şey diye okunuyordur büyük ihtimal. Çok özür diliyorum. Çöp Masalları. Ee, dediğim gibi ben yazılış sırasına göre gidiyorum. Bu okuyacağım ilk kitaptı. Hatta bunu büyük ihtimal bugün ya da yarın başlarım diye düşünüyorum. Bir sonraki kitabım Buzdan Kılıçlar.
Bir sonraki kitabım Gece Dersleri. Yine bir sonraki kitabım Aşk İşaretleri. Ve sonra Ormanda Ölüm Yokmuş kitabıyla e, bu yaz okuma listemde altı tane Latife Tekin eklemiştim. O altı kitabımı da bu şekilde çıkarttım. Ne kadarını okurum bilmiyorum. Önümüzdeki aya ne kalır? E, o biraz böyle artık keyfimle alakalı bir şey. Evet, bir sonraki aslında yazarım buydu. Önümüzdeki ayında işte inceleme videosunu çekmek istediğim yazar. Ondan okumadım. Bir tane kitabını okudum aslında zaten. Onun haricinde de üç kitabını şu şekilde çıkarttım. Funk Ailesi. Bu ay okuyacağım kitaplardan biri. Dünyanın Merkezine Tünel Kazmak.
Hmm.
Bir şey olduğu yok. Bu ayda bu kitapları okumayı planlıyorum. Yine e, aynısı Robert Stoller gibi. Bunun da böyle bir ayrı yazarın inceleme videosunu, kitaplarını en azından birazcık daha böyle, çünkü zaten çok fazla e, klasiklerden falan video oluyor. Ben en azından birazcık daha böyle çağdaş edebiyattan, daha yaşayan yazarlarımızdan ve daha az bilinen yazarlardan hakkımı kullanmayı düşünüyorum. Bir sonraki kitabım da Kaskapı'nın kitabı. Bunu aşırı merak ediyorum aslında. İlk fırsatta başlayacağım da ne zaman başlayacağım bilmiyorum. O ilk fırsatlar bir türlü gelmiyor. Yaz okuma listemde aynı zamanda. Ee, çok da güzel bir konusu olduğunu, metni olduğunu biliyorum. Yorumları da çok güzel. Bu ay artık buna bir şekilde başlamam lazım. Şans dileyim, başlayalım artık. İnşallah okuma performansım bu ay çok çok güzel olur. Şu şekilde iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kendi matematiğimden emin olamadım. dokuz kitap çıkarttım. E, şunları kesin okuyacağım. Latife Tekin'den ne kadarını okurum bilmiyorum. Onun haricinde de artık böyle yeni bir kitap alırım. Yeni bir şey olur ya da birden merak ederim. Bir şey e, izlerim. Bir yerden Instagram'da birinin storiesini görüyorum. Birden şevke geliyorum, gidiyorum, o kitaba başlıyorum <laughs> falan filan. E, de- değişik duygular içindeyiz. Artık nasıl olur, ne kadar olur bilmiyorum ama benim üç aşağı beş yukarı Temmuz ayında okuduğum ve Ağustos ayında okumayı planladığım kitaplar bu şekildeydi. Siz neler okudunuz? Nasıl gidiyor? Yazlarda kitap okuyabiliyor musunuz bu sıcaklarda? Okuma performansınız nasıldır? Yorumlarınızı bekliyorum mutlaka aşağıya. Havva'nın zaten okuma performansını bir önceki videoda gördük. Bayağı oldukça kötü.
Dört kitap okumuşum abla.
Birini bitirmemiştin sanki.
Yo.
Ha, dört kitap okudun. Şey başlamıştın, başlamadın. Göstermiştin. Ha.
Nermin Yıldırım mı diyorsun?
Nermin Yıldırım mı okumamıştın? Sadece dört kitap okumuştun. Bu ay senden daha güzel bir performans bekliyoruz. Kaç kitap okuyacaksın?
İnşallah beş. <laughs>
Kendini bu kadar yorma ya. Dört kitap zaten hedefin.
Abla bak, yıllardır kitap okuyan insan bile sekiz kitap okuyorken benim dört kitap okumam muhteşem bir şey yani.
Yani bence kendini bu kadar şey yapma. Biraz alttan al. <laughs> Bırak biz seni övelim. <laughs> Anladın mı? Bize de bir yer bırak. Aa müthişsin ama beş kitap okumuşsun falan diyelim. Sen kendine bir şey deyince bize bir şey kalmıyor.
Dö- dört kitap çok iyi yani.
Tamam, başarılarının devamını ederiz. Devamını dileriz.
Bu ne ya, eskiden bir kitap okusan yeter hava diyordun, şimdi dört kitabı beğenmiyorsun.
Ee, her zaman her zaman bir tık üstüne koyacaksın. Bir tık üstüne koyacaksın.
Yaz ayındayız.
Dörttü beş dedim işte, bir tık üstüne koydum.
Aman iki tık da bir tık da benden olsun deme zaten. Bir tık da benden olsun deme. İyi, yapacak bir şey yok. Öyle.
Bir tek benim ablam mı böyle yoksa başkaları da var mı benim gibi olanlar? Yorumlara bekliyorum.
Ne varmış benim, ha, pardon.
Dört kitap az diyen misin yoksa çok diyen misin yani benim gibi?
Yaranamıyoruz diyorsun.
Evet.
Öyle yani. Öyle. Neyse, videomuz uzun olmasın. Yaz aylarında uzun video da çekilmiyor. <laughs> Umarım severek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu buraya kadar izleyen herkes dört ok işareti beş yapsın.
<laughs> Ne alaka ya?
Çok zor oldu değil mi? Tamam, bu videoyu buraya kadar izleyen herkes Havva'nın önümüzdeki ay okuyacağı kitap sayısını tahmin etsin.
Ha? Ha? Çoğunluk kadar. <laughs>
Bence beş kitap okuyacak. Bence dört kitap okuyacak. Bence üç kitap okuyacak. Bence okumayacak. Hadi bakalım.
Yo.
Ha, hadi bakalım. Doğru bilenleri de Havva'nın o videosunda artık ben doğru bilmişim diye konuşuruz. Yorumlarınızı aşağı bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol tatiller, güzel günler, daha serin günler, sıcaklık bence yeter. Diliyorum. Hoşçakalın. Pışık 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 pışık.
Bazı kitaplardan e, ikişer üçer ama farklı yayın evlerinden var.
Hı. Evet, onları çalabilir miyim diyorsun?
Evet.
Hayır.
Aynı kitabın üç farklı yayın evinden kitabım var.
Evet. Hangisi mesela?
Beyaz Zambaklar Ülkesi.
O çünkü ben onu inceleme videosu çektim.
Üç yıldır inceleme videosu çekeceksin. Seni tanıyorum ki bir tanesini okuyup diğerlerini sen okumazsın ablam.
Yani onu o zaman ben karar vereceğim. Ne? Çalamazsın.
Platon iki tane var.
Evet.
Platon'un devlet kitabı.
Evet. Yani ee, benim. Ne istiyorsun kitaplarımdan be? Ne istiyorsun? Rahat bırak ya. Rahat bırak ya.
Ya dört koca...
Havva bugün bir reels çekmiş. Şoklar içinde kaldım. Ablama gelmese ben kitap çalmak. Bu olabilir mi?
Beklemiyordun değil mi?
Beklemiyordum. Kahve içiyordum. Zık, buramda kaldı. Dedim kaldım böyle. Ne?
Bir de Süleyman da ben de artık aniden kamera açıyoruz ya.
Ben böyle kalıyorum orada.
Üzülüyorum sana ya.
Etrafta böyle diye kalıyorum yani. Neyse, olduğu kadar artık.
İyi bakalım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.